Evet, haftanın en beklenilen anına geldi sıra. Gelinler çok heyecanlılar, kıpır kıpırlar. Çünkü çok iddialılardı. Kendilerini çok güzel savunduklarını düşünüyorum. Öncelikle puanlarınızı bir hatırlatacağım sizlere gelinler. Sonrasında da 100 bin lira büyük ödüle ne yapacaksınız onu öğrenmek istiyorum. Kimler kaçar puan almıştı? Dilan gelinim 7 puan, Melisa 8 puan, Merve 9 puan, Funda 9 puan ve bugün yarışan Pınar 7 puan almıştı. Dilancığım seninle başlayalım. 100 bin lira büyük ödülü kazanırsan ne yapmayı planlıyorsun?
Eşimle beraber araba almayı düşünüyoruz. Arabanın üstüne ekleyeceğiz.
Güzel. Melisacığım?
Biz de araba almayı düşünüyoruz Ezgi Hanım. Hafif bir eksiğimiz var. Onu tamamlamak istiyoruz inşallah.
Güzel.
Biz de borcumuzu ödeyeceğiz.
Yani biz de açıkçası çok konuşmadık ama belki arabayı yükseltiriz. Öyle bir şey.
Ben oğlum için kullanmayı düşünüyorum. Şu an en önemli varlık benim için o. Onun geleceği için.
Gelinler, verdiğiniz puanlarda pişmanlık duyanınız var mı? Merve?
Ben bir puanı Dilan'a da kullanmak isterdim. Tek pişmanlığım bu.
Evet, benim de pişmanlıklarım var. Ben de bir puanı bekletmek isterdim Ezgi Hanım. Beklettikten sonra da düşünüyorum, ciddi vicdanım rahat bir şekilde Funda arkadaşıma verirdim. Çünkü Melisa'nın evini daha güzel buluyorum. O da yine modern, bana yakın ama onun mobilyasını gerçekten hiç beğenmedim.
Funda?
Benim hiç pişmanlığım yok. Yine olsa yine Pınar'a bir verirdim.
Sen çok vicdansız olduğunu düşünüyorum ben senin.
Yo, çok da vicdanlıyım. Hak ettiğini düşünüyorum.
Çok, çok vicdansız olduğunu düşünüyorum.
Melisa?
Benim hiçbir pişmanlığım yok ama sadece bana adaletsiz davrandıklarını düşünüyorum puanlamada. Başka hiçbir şey söylemek istiyorum. Herkese hak ettiği puanı verdim ben.
Ben puanlamada Melisa arkadaşımıza yapılan haksızlık için Melisa'ya 2 puan vermiştim. O gün zaten pişmanlığımı belirtmiştim. Keşke Melisa'ya daha yüksek puan verseydim, 4 veya 5. Ve bana yapılan haksızlığı için arkadaşlarımın pişmanlık duyacağını düşünüyorum ama asla pişman değillermiş Pınar arkadaşımız dışında. Bir şey demek istemiyorum.
O halde başlayalım. 100 bin lira büyük ödüle veda eden ilk gelinim. Acaba Merve gelin mi? Funda gelin mi? Pınar gelin mi? Melisa gelin mi yoksa Dilan gelin mi? Benden 6, gelinlerden 7 puan alan Dilan ve Pınar gelinden acaba hangisi 100 bin lira büyük ödüle veda etti? 100 bin lira büyük ödüle veda eden ilk gelinim. Benden 6, Gelinlerden 7 puan alarak toplam 13 puanla Dilan gelin oldu. Katıldığın için çok teşekkür ederiz hayatım.
Ben teşekkür ederim. Bekliyordum ben bunu. Teşekkür ederim her şey için.
Çok özenmiştin.
Sizi tanıştığıma çok memnun oldum. Hele ki arkadaki ekip arkadaşlarımız gerçekten hepsi birbirinden iyiler. Tanıştığım için çok çok memnunum.
Evet. 100 bin lira büyük ödüle veda eden diğer gelinim. Acaba Funda gelin mi? Pınar gelin mi? Merve gelin mi yoksa Melisa gelin mi? 100 bin lira büyük ödüle veda eden gelinim. Benden 7, gelinlerden 8 puan alarak toplam 15 puanla Melisa gelin oldu. Seni tanımak çok güzeldi.
Teşekkür ederim Ezgi Hanım.
Çok iddialıydın. Fevri çıkışların da oldu.
Evet.
Ama evin güzeldi. Çok güzeldin.
Buraya katıldığım için çok mutluyum. Teşekkür ederim Ezgi Hanım.
Ve heyecanın zirve yaptığı yerdeyiz. Ayağa kalkalım mı? Hadi bakalım. 100 bin liraya veda eden üçüncü gelinim. Acaba Pınar gelin mi? Merve gelin mi? Yoksa Funda gelin mi? Benden 7, gelinlerden 9 puan alarak toplam 16 puanla 100 bin liraya veda eden gelinim acaba Merve gelin mi? Yoksa Funda gelin mi? 100 bin lira büyük ödüle veda eden diğer gelinim benden 7, gelinlerden 9, toplam 16 puan alarak Merve gelin oldu.
Teşekkür ederim Ezgi Hanım.
Evin çok şirindi.
Evet.
Gayet uyumluydu.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz her şey için.
Ben teşekkür ederim. Size ve set arkasındaki bütün ekibe, çok güzel bir ekip var gerçekten. Çok güzel zamanlar geçirdik. Onlarla da aynı şekilde, sizinle de aynı şekilde. İyi ki katılmışım.
Evet, büyük ödül için iki gelinim kaldı. Pınar gelinim ve Funda gelinim. Büyük ödül 100 bin liranın sahibi.
Gelinlerden 9, benden 7 puan alan Funda gelinim toplam 16 puan. Gelinlerden 7, benden 10 puan alan Pınar gelinim 17 puanla haftanın galibi oldu. Tebrik ederim. Hediyeni hemen şurada paranı şöyle sahibine veriyorum. Şimdi burada söylemem gereken şeyler var. Alkışlayalım. Evet, benden 10 puan aldı. 10 puanı çok kolay vermiyorum. Çok zor gelinin 10 puanı hak ettiğini düşünüyorum. Çünkü hiçbirimiz dört dörtlük değiliz. Ta ki haksızlık edildiğini düşündüğüm ana kadar. Geçtiğimiz haftalarda da buna denk geldiniz. Herkesin gününde puanımı kullanıyorum ama bugün şunu söylemek istiyorum. 10 puanlık mıydı evin? Değildi. Ama evin gayet uyumluydu. Tarzımız olur olmaz. Beğeniriz beğenmeyiz. Bunu her zaman söylüyorum. Sırıtan hiçbir parça yoktu. Avizenden halına, tablona kadar. Yatak odan da aynı şekilde. Çeyizinin gayet güzel olduğunu, yemek masasının uyumlu olduğunu düşünüyorum. Onun için sana 10 puan verdim. Çünkü 1 puanlık bir evin yoktu. Bu da bundan sonra katılacak olan gelinlerime duyuru olsun. Haksızlığı, adaleti önlemek için buradayım. 10 puan üzerinden puanlar veriyorum. Evet, yarışmadır. Büyük ödül çok büyük. 100 bin liraya herkes kazanmak istiyor. Herkesin istekleri var. Herkesin almak istedikleri, umutları var. Ama kimse kimseye haksızlık etmesin. Kimse kimseye bir puan vermesin. Biz kendi zevkimizi taşıyan ev göremeyebiliriz. Oradaki uyuma bakıyoruz. Bunu da her zaman söylüyorum. Sağlıkla, hakkınla, huzurla, güzellikle kullan.
Gerçekten çok teşekkür ederim. Hani 10 puan vermeniz beni çok kötü yaptı. Hani şey olarak o kadar beklemiyordum açıkçası.
Bekliyor muydun?
Ben her şeyin ötesinde, paranın her şeyin ötesinde 10 puan almak, bu kadarını beklemiyordum. Çok teşekkür ederim her şey için.
Çok pahalı eşyalar da alabilirsin, uygun eşyalar da alınabilir. Önemli olan uyumdur. Herkesin maddi durumu farklıdır ama ben her zaman söylüyorum. Nice zenginlerin evine gittim ama uyum yoktu, zevk yoktu. O çok başka bir şey. Herkes kendi zevkini kendi evinde yaşatıyor. Hepinizin evi kendinize göre çok çok güzel. Herkesin evi kendi cenneti muhakkak ki.
Kesinlikle.
Ama gelinlerime söylemek istiyorum. Bir puan en büyük rakip olduğunuz geline verilmek için değil, Hiçbir şeyi olmayan çeyiziyle, dekorasyonuyla, yemeğiyle, sunumuyla hiç iddiası olmayan gelinlere verilmek üzere var. Fundacığım, evin gerçekten uyumluydu, çeyizin çok güzeldi. Yarışmaya iyi ki katıldın, iyi ki evine geldik. Çok güçlü bir rakiptin. Kendini de çok güzel savunduğunu düşünüyorum. Önemli olan da bu bence.
Ben de iyi ki sizle tanışmışım, iyi ki evimde misafir etmişim. Zaten sona kadar geldiğim için de çok mutluyum. Kaybetmenin üzüntüsünü yaşamıyorum çünkü sona kadar geldim.
Bu hafta çünkü iki tane ikincimiz vardı. Şöyle ki gününüze göre sıralamak icap ettiği için aslında haftanın ikincisisiniz ikiniz de, Merve ve Funda. Bunu da belirtmek istiyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum. İyi ki sizle tekrardan tanıştığımı söylüyorum. İyi ki varsınız.
Canım benim. Oo. Hepiniz ayrı ayrı özelsiniz. Anacağım sizleri. İyi ki varsınız. Bunu da son kez söylemek istiyorum. İyi ki katıldınız. Gerçekten sizlerle olmak çok güzeldi. Yeni haftada yeni gelinlerimle sizlerle olacağız. Pazartesi günü yine Show TV ekranlarında sizleri bekliyor olacağız. Yine sürprizlerle, yine güzelliklerle. Yeni haftada görüşmek üzere. Ben Ezgi Sertel. Sen de koş, gelin evine gel. Hoşça kalın.